League of Legends'da çok noob var. Elmas kümeye yakışmayan oyuncular. Geçen gün turnuvaya girdim. Tabii ki de birinci oldum. Çok şükür bin şükür bana Vel'Koz'u verene. Vallahi süper karakter, ultisi hele. Master Yi'nin kılıcı, Garen'in yüreği. Çok iyi bir çifttir bunların ikisi. Bu şarkı kalbimin tek sahibine. League of Legends karakterlerine. League of Legends karakterlerine. League of Legends karakterlerine. Bu şarkı kalbimin tek sahibine. League of Legends karakterlerine. Fiora'yla Lee Sin'e. Fiora'yla.